Himalaya'nın renkli dünyasından herkese merhabalar. Şöyle harika bir ipimiz var. yüzde elli yün karışımlı Himalaya Lana Lux. Ne mi yaptık hanımlar? Bu yılın modası, trend rengi olan bordoyu kullandık. Harika bir bordo tonu. Hem yılbaşı gecelerinize renk katacak hem de bu yılın trendini takip edecek. Şöyle güzel bir yeleğimiz var. İstediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Hala yılbaşı gecesine de hazırlayabilirsiniz. Tarifi YouTube kanalımızda mevcut. Tabii ki sizler de yapacaksınız. Hatta bizden daha güzelini yapacaksınız eminim. Ama beğenmeyi de paylaşmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden mutlu yıllar, sevgiyle örün, sağlıkla kalın lütfen. Yeni sezonun bomba rengi bir yeleğimiz var. Bu yeleğimiz, bomba rengimiz e, bordo ile olacak. Bordonun en güzel tonunu biz Himalaya Lana Lux'te görüyoruz. Gerçekten harika. Neden biliyor musunuz? Tabii ki her bordomuz çok güzel ama bu ipimizin yüzde ellisi yün. Yani ne olacak? Sizi çok sıcak tutacak. Üstelik de trendleri takip ederek devam edeceğiz. Sadece bordo ile kalmayalım hanımlar. Ben e, belli kış renkleri var. Yani gerçekten böyle çok harika ürünler yapılabilir diye düşünüyorum. Yün olması ayrı bir güzel, örülmesi inanılmaz zevkli. Şimdi yeleğimiz için yaklaşık bir üç tane e, yumağımızı kullanacağız. E, bedeninize göre dörde de çıkabilir. En sonunda yine tekrar size bunu söyleyeceğim. Tekrar gramajını tartarak söyleyeceğim. Şöyle altı numara şiş kullanacağız. Ve Selanik diye bir modelimiz var. Eğer bilmeyenler varsa şimdi hem onu tarif edeceğim hem de yeleğimize başlayacağız. İpimi açtım. Şöyle çok kalın değil, çok da ince de değil. Şişimi de aldım hanımlar. otuz altı, otuz sekiz ve kırk bedene gidebilecek esnek bir model olacak bu. Dolayısıyla biz şimdi ortalama bir altmış ilmekle başlıyoruz. Eğer daha geniş bir bedeniniz varsa bunu biraz daha arttırabilirsiniz. Ama kırka kadar olacak bir, e, ilmek sayısı altmış ilmek. Lütfen altmış ilmek atalım. Hadi ben de başlıyorum atmaya şimdi. Bir ters bir düz lastik örmüştük ya. Şimdi siz onu beş sıra farz edin. Ee, şuradaki modelimizi tarif etmeye geçiyorum. Gerçekten lastik örgüsü gibi inanılmaz kolay fakat böyle daha farklı bir hava veriyor. Çok daha volümlü gösteriyor. O yüzden de biraz daha fazla iplik gidiyor ama olsun, daha güzel oluyor. Şimdi öncelikle bir tanesini alıyorum. Aldım. Sonra normal düz örer gibi, normalde düz örerken alıyoruz ya ilmeğimizi. Öyle almak yerine bakın şurada şu V var ya, onun tam olarak ortasına batıp oradan çıkarıyorum. Bu düz örgü. Şimdi normal tersimi örüyorum. Sen de mi öğreneceksin? Gel, gel, gel öğren, gel ör. Normal tersimi örüyorum. Hani bir düz bir ters örüyoruz ya. Bakın şimdi düze geldi. Şuradaki V var ya, bakla diyoruz ya da ne derseniz deyin. Şuradaki V var ya, o V'nin yani normal ilmeğe değil, <laughs> normal ilmeğe değil, şuradaki bakın alttaki ilmeğin ortasına batarak Şöyle çıkarıyorum. Tekrar göstereyim. Normal tersimi ördüm. Geldim buraya. Yani buraya değil, şuraya batıyorum. Şuraya batıyorum. Aslında bu yöntemle ne oluyor biliyor musunuz? Bir ilmeği iki kere örmüş oluyoruz. O yüzden o volüm artmış oluyor. E, tabii birazcık da, e, hani kolay üremiyor derler ya bazı modeller için. O yüzden, e, bir yerine iki sıra örmüş oluyoruz gibi düşünün. Şöyle bakın, tekrar gösteriyorum. Hatta şöyle yaparsam belki daha net görülür. Şöyle, şu şurayla değil, işim şurayla. Evet, şuraya battım. Hop, çıkardım. Bu normal bir tane ters. Aslında bir ters, bir düz olmak üzere gidiyorum. Fakat buraya batmak yerine ben ortasına bir alta batıyorum. Şöyle son sırayı normal örerek, e, son yani bu baştakini de bu baştakini de normal örerek bitiriyoruz. E, isterseniz bir kez daha tersi için de söyleyebilirim. Bu arada tersi düzü yok aslında. Hani tersi için de biz aynı şeyleri tekrar yapacağız ama hemen göstermek istiyorum. Aldım bir tane, hop, aldım ilmeğimi. Bakın şunu gördük mü? Şöyle, şöyle, evet. Şimdi şuraya batıyorum. Bakın normalde ilmeğim buyken ben ilmeğimin altındaki daha önce örmüş olduğum ilmeğe batıyorum. Hop, çıkardım. Şimdi normal ters örgümü örüyorum. Yine bakın şurada şöyle hop bunu örüyorum. Hemen size kendi yapacağımız model üzerinde de göstereyim. Çünkü ben epey bir ördüm. Sonuç olarak böyle bir çalışma çıkacak ortaya. Şöyle göstermek istiyorum. Çünkü o biraz daha küçük olduğu için. Bakın şöyle giderken normalde buraya batacağımıza muhatabımız bu olacağına o değil de bu oluyor. Dolayısıyla bunu örüyorum ve çıkıyor. Çok kolay. Aslında bir ters bir düz örüyormuş gibi düşünün. Bakın şuraya batıyorum. Çıkarıyorum. Normal tersimi örüyorum. Şimdi bunu siz istediğiniz tabii uzunlukta yapabilirsiniz. Ben e, crop da değil, tam böyle belimde bir yelek yapacağım. Çünkü sezonun trendini malum biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Bayağı bir e, böyle moda oldu. Şöyle bakın hemen yine ters. Düzü şuradan değil, şuradan. Çok basit. E, bunu koltuk altına kadar ben geleceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu tabii sizin e, beden uzunluğunuza göre değişir. Ondan sonra üç iki bir şeklinde önce üç tane keseceğim. Sonra iki tane, sonra bir tane kesmek üzere kol ağzını, kol evini yapacağım. Oradan da devam ettireceğim istediğim uzunluğa göre.
Şimdi altmış ilmeğimizle başlamış olduğumuz bu sırtımıza, e, kollara gel-, geleceğiz demiştim. üç tane önce azaltarak, sonra iki tane, sonra bir tane azaltarak şuradan toplam altı tane. Buradan da altı tane azalttım. Toplam on iki tane azaltmış oldum. Ve ne yapıyorum? kırk sekiz ilmekle devam ediyorum. kırk sekiz ilmekle şöyle isterseniz kendi kolunuzda ölçebilirsiniz. Ona göre istediğiniz uzunlukta devam ettikten sonra ne yaptık hanımlar? on beş bu tarafta omuz için, on beş bu tarafta omuz için ve on sekiz tane yaka için şöyle ayırdım. Sadece bir sıra şöyle git gel yaptım. Bir sıra yine bu taraftan git gel yaptım. Hafif bir ense oyuntusu oldu ve sırtımı tamamlamış oldum. Şimdi önlere geçiyorum. Önlerime otuz ilmekle başlıyorum. Çünkü şuralardan tekrar, e, böyle pay öreceğim için otuz ilmek benim için yeterli olacak. Yani arka ile önü aynı yapabilirsiniz. Eğer siz daha fazla ya da daha az yapacaksanız şu an için arka ve önü aynı yapın. Onun yarısı otuz ilmekle başlıyorum. otuz ilmekle başladım. Yine aynı şekilde tıpkı arkada olduğu gibi üç iki bir ile azalttım. Fakat ne yaptım biliyor musunuz? Bakın şu aradakini görüyor musunuz? Şurası koltuk altı. Şöyle koltuk altında bu azaltma bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra dümdüz ördükten sonra bu sefer diğer taraftan önce beş, beş, sonra bir, sonra bir azaltarak yaka oyuntusunu yaptım. Yine bu da şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra devam etti. Dümdüz devam etti ve burada bitirdim. Bu benim bir önüm. Aynısından bir tane daha yaptım. Yapıyorum. Şöyle. Sonra ne yapacağım hanımlar? Şu ön kısım için şerit halinde öreceğim. Yani ilmek çıkararak değil, şerit halinde, e, lastik örüp, bir yüz bir ters lastik örüp kenarlarından dikerek kullanacağım. Hem önünde düğmeleri ve ilikleri için hem de kolları için şeritler öreceğim. İpimiz çok kalın bir ip olduğu için beraberinde örmedim. Ayrıca ör-, örmeyi tercih ettim. E, bir yüz bir ters olmak üzere şöyle, e, öreceğim. sekiz tane zincir çekiyorum. iki, dört, altı, sekiz olmuş. Şimdi bu sekiz tane zincire bir ters bir yüz, bizim bildiğimiz normal bir ters bir yüz olmak üzere, e, lastikten şerit öreceğim. Bu şeridin uzunluğu da bizim hırkamızın uzunluğu ile eşdeğer, yani önüne göre ölçeceğim, ona göre öreceğim. Bir tarafı ilikli olacak, bir tarafı iliksiz olacak çünkü bir tarafına düğme dikilmesi gerekiyor. Şimdi bu sekiz ilmekten siz bir ters bir yüz şeridinize başlayın, devam edin, gösteriyorum.
Şöyle bir ters bir düz sekiz tane ilmekten şeridimi ördüm. Ondan sonra tuttum buraya diktim. Burası ön kısmı. Şöyle ön kısmı. E, bu da diğer ön kısmı. Çünkü ben e, kendi isteğime göre daha düğme seçmedim ama şöyle iliklerde açtım. Buraya diktim. Şimdi aynı şeritten buraya da öreceğim. Kollarını da öreceğim. Kollarını da dikeceğim. Fakat burası için, sadece burası için ilmek çıkarıp, şuralardan ilmek çıkarıp bir ters bir düz olmak üzere lastik öreceğim.